Sevgili izleyenler, TERCİHİM Fırat programının ikinci bölümüyle huzurlarınızdayız. Yine çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda efendim. Baskil Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Niyazi e, Bulut hocamız bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz hocam. Önce sizi biraz tanıyalım. Daha sonra Baskil'e uzanalım. Bakalım Baskil'de Meslek Yüksekokulu'nda çalışmalar ne yönde? Onunla ilgili detayları da alalım.
Evet, tabii.
Buyurun efendim.
Ee, Fırat Üniversitesi e, Fen Fakültesi Fizik Bölümünde öğretim üyesiyim.
Evet.
Ee, yüksek lisans ve doktora eğitimi e, yine bu üniversitede yaptım, tamamladım. E, doktoradan sonra toplamda e, bir altı yıl yurt dışı eğitim, eğitim durumum oldu. Doktora sonrası çalışmalarda bulundum. Ee, İspanya'da, Polonya'da, Fransa'da e, değişik gruplarda çalışma imkanları bulduktan sonra tekrar Fırat Üniversitesi Fizik Bölümündeki e, konumuma devam etmekteyim. Şu anda da e, Baskil Meslek Yüksekokulu'nda e, müdür olarak Sayın Rektörümüzün e, tensipleriyle e, atanmış bulunmaktayım.
Evet. Çok güzel hocam. Okulunuza dönelim ee, hocam.
Hı hı.
İsminden de anlaşıldığı üzere Baskil'de bulunuyor.
Evet.
Ne zaman kuruldu? Kuruluş amacı nedir?
Evet, e, şimdi e, iki bin on yılında Baskil Meslek Yüksekokulumuz kurulmuştur. E, biliyorsunuz Baskil'in e, e, halkının yüzde yetmiş beşi e, tarım ve hayvancılıkla uğraşmakta.
Evet.
E, Türkiye'deki kayısının yüzde altmışı Baskil'de e, üretilmekte. Tabii ki e, e, pazar, Elazığ'da pazar olmadığı için e, Malatya'da bu kayısılar de, değerlendirilmekte. Bu yüzden hani Malatya kayısı diye geçiyor ama Türkiye'deki kayısının yüzde altmışı e, Baskil'de üretilmekte.
Evet.
E, tarım, tarım ve hayvancılık, e, kayısı e, Meslek Yüksekokulumuzun kuruluş amacının temelini oluşturmuştur.
Evet.
E, bu, bu, bu temelle yüksekokul kurulma e, düşünceleri oluşmuştur. Hı hı.
Evet, bu konuyu biraz daha açacağız ilerleyen dakikalarda hocam.
Evet. Hı hı.
Peki akademik kadronuz ve öğrenci sayınızla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Evet, bizde e, Baskil Meslek Yüksekokulu'nda dört tane programımız var.
Hı hı.
Bahçe Tarımı programı, Alternatif Enerji Kaynakları, e, Raylı Sistemler Makinistlik programı ve Organik Tarım programı.
Evet.
E, toplamda yüz elli tane öğrencimiz var.
Hı hı.
E, e, özellikle e, Raylı Sistemler Makinistlik programı ve Alternatif Enerji Kaynakları programında öğrenci doluluk oranı yüzde yüz seviyesinde. Bahçe tarımında yüzde yetmiş beş, organik tarımda ise henüz yeni öğrenci alacağız. Yani YÖK, YÖK tarafında evet bu yıl öğrenci alımı, alımına başlanacaktır.
Bu yıl. Evet, bu sene e, sanırım YÖK'ün listesinde yer alacak değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Evet, bu önümüzdeki tercihte.
Hı hı.
Peki hocam, e, dünya standartlarına uygun teknik ara eleman yetiştirmeyi amaçlayan bir okulsunuz.
Evet.
Kendinizi tanıtırken böyle demişsiniz.
Evet.
İlçeyle özdeşleşen bölümleriniz de var. Biraz önce sadece başlıklarını saydık.
Evet.
Biraz detaylarına inmek istiyorum.
Evet.
Özellikle ilçede ön plana çıkan kayısı yetiştiriciliği sanırım bazı bölümlerin açılmasında e, tetikleyici rol üstlenmiş. E, bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Ee, şimdi meslek yüksekokulumuzda bahçe tarımı ve organik e, tarım programlarının olması e, ve bu programlarda kalifiye hocalarımızın e, eğitim seviyesi oldukça üst düzeyde olan e, kendisini yetiştirmiş hocalarımızın olması, e, artı e, yüksek okulumuzda toprak analizi, gelişmiş toprak analizi laboratuvarımız mevcut.
Hı hı.
Bu toprak analizi laboratuvarında e, köylüler e, kendi bulundukları bölgelerdeki toprakları getirip çeşitli analizler yapılmakta. Bu analiz, analizler sonucunda hayır, ücret, ücrete tabi değil.
Ücrete tabi mi hocam? Ücrete tabi değil. E, herkesi kabul ediyorsunuz.
Herkese açık, herkese açık, ücretsiz, gelişmiş, üst düzey modern bir laboratuvar. Bu laboratuvar analizleri sonucunda elde edilen veriler sonucunda köylüye kendi arazilerinde kayısı, badem ya da ceviz hangisine uygunsa ona göre yönlendirilmekte.
Kaç günde sonuçlanıyor hocam?
Bir haftada sonuçlanmakta.
Bir haftada sonuçlanıp hemen, çok güzel hocam.
Bir haftada. Evet, evet, evet,
Yani böyle bir e, laboratuvar altyapısının ilçede bulunması gerçekten çiftçiler için, üreticiler için çok önemli.
evet. Evet, bu laboratuvarımıza e, merkezde, yani üniversitemizde, hatta bölgedeki değişik üniversitelerde de e, hocalar gelip burada analizler yapmaktalar.
Evet hocam, e, kaç e, hocanız vardı?
Evet, herkese açık. Bizim e, evet e, iki profesör, e, on iki tane de e, öğretim e, görevlisi.
Toplam akademik personeliniz?
Yani bunlar e, üç yardımcı doçent, geri kalan evet geri kalan e, öğretim e, görevlisi hocamız var.
Öğretim elemanınız. Evet.
E, yani hoca olarak e, bir eksiğimiz şu anda bulunmamakta.
Evet, akademik kadroda güçlü bir altyapınızın olduğunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Evet hocam, önümüzde bir tercih süreci var. Öğrenciler üniversite araştırmasına girdiler. Sizin tercihlerle ilgili öğrencilere tavsiyeniz ne olacak?
Evet. Şimdi e, öğrenciler e, tercih yapmadan önce e, o üniversitenin, yüksek okulun, yüksek okulun bulunduğu konumu e, iyi analiz etmeleri gerekir.
Evet.
Sosyal altyapıların mevcut olup olmadığını, araştırma imkanlarının, e, bizim yüksek okulumuzda, yüksek okulumuzun merkeze yirmi üç kilometre e, uzakta olması bizim için en büyük avantaj.
Hı hı.
E, bunun dışında öğrencilerin tabii tercih yaparken yurt imkanının, barınma imkanının olup olmadığını da bakmaları gerekir. Bizim Barınma sıkıntısı yok. Yani bütün öğrencilerimiz için barınma imkanlarımız var.
Yurtlar hemen okulun yanı başında mı?
iki üç kilometre uzakta.
üç kilometre mesafe, yürüme mesafesinde.
Evet, yürüme yürüme mesaf yürüme mesafesinde.
Çok güzel.
Hatta e, çoğu bazı öğrencilerimiz de e, merkeze gidip gelmeyi tercih etmekte. Çünkü çünkü evet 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 evet.
İlçede ev tutanlar da var sanırım, tercih edenler. Bu konuda zaten müsait bir konumda.
TOKİ son zamanlarda yetmiş beş tane konut yaptı. Yani hani bu da büyük bir avantaj. E, evde hemen hemen bitişik.
Hemen okulunuzun yanı başında olduğunu da belirtelim.
Yani okula sadece yirmi metre mesafede.
Evet, bahçe mesafesinde diyebiliriz.
Evet, bahçe mesafesinde, evet. Yani öğrenciler tercihlerini yaparken yurt imkanı, sosyal imkanlar,
Hı?
eğitim kadrosu, bunlara özellikle bakmaları gerekir.
Çok güzel.
Artı bir de mezun olduktan sonra iş imkanı. Bizim e, bizi tercih edecek öğrenciler e, mezun olduktan sonra özel ve kamuda e, iş bulma imkanları e, çok yüksek.
Evet hocam. Raylı sistemlerden bahsettiniz. Bunun ee, daha önceden üniversite sınavında da çıkan bir soru, e, hangi ilçemizde S harfi çizen bir e, demir yolu hattının varlığından söz edilmişti.
Evet. Evet.
Bununla ilgili de açıklama yapmak ister misiniz hocam?
Tabii tabii tabii.
Hemen okulunuzun o S harfinin arasında olduğunu, bir istasyonun varlığında.
Evet. Evet. E, şimdi Meslek Yüksekokulumuzda raylı sistemler makinistlik programı mevcut. İlk kez geçen sene e, öğrenci aldık. otuz tane kontenjanımız var fakat otuz bir kişi geldi. Bir tane de okul birincisi kontenjanı vardı.
Evet.
O da doldu. E, tabii ki e, tren e, raylar yolunun Baskil'de geçmesi, e, hatta e, iki defa geçmesi, orada tren istasyonunun olması e, bu e, bizim yüksekokula e, kazandı.
Bir avantaj değil mi hocam?
Yüksek e, bir avantaj, kesinlikle bir avantaj.
Evet. Yine öte taraftan kayısı ile ilgili de e, dilerseniz e, bölümün açılması noktasında tetikleyici unsur olduğunu düşünüyorum ben kendimce. Yine e, sanırım bu kayısı yağ ya da sabunu ile ilgili de yapılan çalışmalar var hocam.
Evet.
Bunda okulunuzun üstlendiği bir misyon, bir rol var mı?
Evet. Tabii ki bizim e, e, Baskil Kaymakamlığı tarafından e, çeşitli projeler e, geliştirilmekte. Hı hı. Bu projelerde e, yüksekokulumuzda iki tane hoca e, bahçe tarımı ve organik tarımda görevli iki, iki hocaya görevlendirmişiz. Onlar da teknik destek e, anlamda destek vermekteler. Yani hem teknik hem bilimsel anlamda.
Yani proje ortağısınız siz de.
Biz de, biz de proje ortağıyız, evet.
Evet hocam. Evet hocam, devam edelim o zaman. Eğitim sisteminizi biraz konuşalım. Merak eden izleyicilerimiz vardır. Kaç yıl eğitim veriyor? Eğitim sisteminizle ilgili de detayları konuşalım.
Evet. Biz iki yıllık bir meslek yüksekokuluyuz.
Hı hı.
İlk yılın sonunda bütün programlarımız için staj E, öğrenciler e, staj eğitimi almakta. E, bu staj eğitimlerini e, tabii ki çok rahat bir şekilde e, farklı kurumlarda, devlet kurumlarında ya da özel sektörde e, bulabilmekteler.
Hı hı. Evet hocam. Peki Sayın Bulut, e, size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Sizce öğrenciler meslek seçimi ya da üniversite seçimi yaparken nelere dikkat etmeliler?
Evet.
Akademik kadroyu araştırmalılar mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. E, tercih yapmadan önce e, akademik kadroyu kesinlikle araştırmalılar.
Hı hı.
Çünkü e, te- tercih yapıp gidilen yüksek okullarda ya da herhangi bir fakültede e, donanımlı e, öğretim elemanları ya da yeteri kadar yoksa bu eksik kalır. Birincisi e, akademik kadro, ikincisi sosyal donatlar. Biz e, mesela bizim çok güzel bir yetmiş beş dönümlük bir e, kampüsümüz var.
Evet.
Bu yetmiş beş dönümlük, dönümlük kampüste futbol sahası, voleybol sahası, basketbol sahaları, tenis kortları e, ve son zamanlarda Elazığ Belediyesi tarafından bugünlerden devam eden e, yeşillendirme alanları, park alanları, bu vesileyle de Elazığ Belediye Başkanı'na teşekkür etmek istiyorum, Şahin Bey'e ve Özlem Bey baş danışmanına. Bunlara da teşekkür etmek istiyorum yeri, yeri gelmişken.
Verdikleri destekten dolayı.
Ve evet, destekten dolayı.
Evet.
Yani şu anda biz Türkiye'de Türkiye'de en güzel altyapısıyla en güzel kampüs, yüksekokul olarak kampüs anlamında iddialıyız.
Evet hocam, ilçede e, meyve yetiştiriciliği yaygın bir şekilde yapılıyor ve bunlar arasında ceviz de var.
Tabii.
Ceviz yetiştiriciliği ile ilgili sanırım çalışmalarınız da var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, biz e, Sayın Rektörümüzün talimatlarıyla e, e, Çevre Geliştirme ve Fidan Yetiştirme Merkezi kurduk.
Evet.
Buraya e, yine Kaymakam Bey'in, e, ilçenin ileri gelenleri, kurum amirleri, e, rektörümüzün katılımıyla iki bin tane e, ceviz ağacı diktik. Bu ceviz ağaçları e, hem eğitime yönelik, e, yani öğrenciler bu cevizleri önümüzdeki dönem e, aşılayıp e, daha sonra da ilçe halkına bunlar ücretsiz bir şekilde dağıtılacaktır.
Evet, çok güzel.
Bu e, sonbaharda da e, yine iki bin ya da daha fazla badem ağacı e, dikmek için planlar yapmaktayız.
Çok güzel hocam.
Evet.
Peki e, ilçedeki kamu kurumları ile işbirliğiniz nasıl yürüyor hocam?
Evet. Şimdi tabii ki üniversitelerin, e, yüksek okulların e, e, halkla iç içe olması lazım. Yani bulunan ilçeyle, ille iç içe olması lazım.
Evet.
O zaman daha fazla anlam kazanır. E, bizim e, ilçedeki bütün kurumlarla, kurum amirleriyle çok iyi di- diyaloglarımız var. <clears throat> Sürekli E, bilgi ve görüş alışverişinde bulunmaktayız. E, sık sık hani e, yüksek okulumuza daha fazla neler yapabiliriz? E, değişik istişare toplantıları yapmaktayız. Hı hı. Yani amacımız yüksek okulum, okulumuzu daha ileri, daha üst seviyelere götürmek.
Sanırım yine çiftçilerle toplantılarınız olmuştu <clears throat> yılı içerisinde. Nedir bu yapılan toplantıların amacı?
Evet, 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 evet. Şimdi Türkiye'de e, biliyorsunuz e, son zamanlarda kuraklık, yani yağış oranı çok düşük.
Evet.
E, biz de tabii biz şanslıyız şu açıdan, e, bahçe tarım ve organik tarım programların olmasından dolayı oradaki hocalarımız e, bir mektup yazdılar, kaleme aldılar.
Evet.
E, e, kuraklıkla nasıl mücadele edilir, e, sulama sistemi nasıl yapılır, e, bir mektup yazdık. Tabii Rektör Bey'in de talimatlarıyla. E, biz bu e, kuraklıkla mücadele mektubunu kaymakamlık üzerinden bütün köy muhtarlarına ilettik ve çok e, pozitif geri dönüşümler aldık.
Evet. Çok güzel bir çalışma hocam.
Evet.
Nedir bunun içeriğinde, neler var, ne konuşuldu, ileriye dönük ne planlar alındı?
Evet, tabii pandemiden dolayı yüz yüze toplantı yap- yapamadık. Aslında bizim amacımız bütün köy muhtarlarını, kurum amirlerini davet edip yüksekokulumuzda Rektör Bey'in de katılımıyla e, kuraklıkla nasıl mücadele edilir?
Evet.
Çünkü bizim yani Baskil yöresinde yüzde yetmiş beşi tarımla uğraştığı için ve Baskil e, Türkiye'de yüz ölçüm olarak e, en büyük ilçelerden biri e, olduğu için e, halkın çoğu tarımla uğraşmakta.
Evet.
Dolayısıyla bu sulama, e, damlama yöntemiyle sulama ve e, bunun teknikleri var. Tabii hani zaman, hangi zaman sulama yapılması lazım, bunun detaylarını bir mektup olarak aslında biz bunu yüz yüze e, görüşecektik.
Görüşecektiniz ama pandemi müsaade etmedi.
Fakat bunu pandeminin gevşemesiyle birlikte inşallah ilerleyen zamanlarda hem bu konuda hem de farklı konularda hani ilçe halkını bilinçlendirecek şekilde toplantılar planlamaktayız.
Evet, çok güzel. Ee, bir tek öğrencilere değil, ilçe halkına da olan faydanız ve onlarla sürekli bir e, iletişim içerisinde olmanız gerçekten çok e, etkileyici diye düşünüyorum.
Evet. Tabii. Evet. Evet. Evet.
Hocam, e, Y K S sınavı sona erdi. Önümüzde bir tercih süreci var.
Evet.
Artık öğrenciler üniversite arayışına girdiler, bir araştırma içerisindeler. Malumunuz Z kuşağı çok araştırmacı bir kuşak hocam.
Evet.
E, bir öğrenci ben Baskil Meslek <clears throat> Yüksekokulu'nu tercih edebilirim çünkü diye başlayan cümleyi sizce nasıl tamamlamalı?
Evet. Çünkü e, biz e, meslek yüksekokulu olarak modern eğitim tüm imkanlarını öğrencilere sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Sosyal donatlarımız çok üst düzeyde. E, e, yurt olarak, barınma olarak hiçbir sıkıntımız yok. E, merkeze çok yakın. E, Yani bütün bunları düşünerek öğrenciler e, tercihlerini yapabilirler. Bütün öğrencilerimizi de bekleriz inşallah.
Evet, zaten hocam konuşmasında da bahsetti sevgili izleyenler. Okulda açılan bölümlerin ayrı bir yeri olduğunu belirtti. Özellikle meslek edinme noktasında ne kadar etkili olduğunu da bizlerle paylaştı.
Evet.
E, açıkta kalınmayacağı konusunda hemen meslek e, edinebilecekleri yönünde açıklamaları oldu hocamızın. Peki hocam, e, bir Covid on dokuz salgını ne yazık ki e, tüm dünyayı etkisi altına aldı ve eğitim sektörünü de ciddi bir şekilde etkiledi. Siz bir <clears throat> yüksekokul müdürü olarak e, bu krizi nasıl aştınız?
Evet.
Uzaktan eğitim sürecini nasıl yönettiniz hocam? Neler yaptınız? Bir de onları dinleyelim.
Evet, biz e, aslında Covid on dokuzu fırsata çevirdik.
Çok güzel.
Yani tabii ki e, uzaktan eğitimle derslerimizi üniversitemizin e, altyapısını kullanarak e, hı hı. derslerimizi işledik. Yani üniversitemiz çok güçlü bir altyapıya sahip. E, e, uzaktan eğitimle ders e, konusunda büyük bir sıkıntı yaşamadık. Fakat biz bu Covid on dokuzda on dokuzu nasıl fırsata çevirebiliriz diye düşündük ve meslek yüksekokulumuzda e, eksikliklerimizi giderdik.
Evet.
E, ne yaptık mesela? Biz e, iki bin yirmi üç tane ağaç diktik belli bir plana göre, belli bir düzene göre. Çünkü bizim yetmiş beş dönümlük bir e, kampüsümüz var. Bu kampüste e, ağaçlandırma yapılmamıştı. E, iki bin yirmi üç tane ağaç dikerek. E, daha sonra e, çevre geliştirme ve fidan üretim merkezini kurduk. Hı hı. Biraz önce bahsetmiştim. E, iki bin tane ceviz ağacı diktik. E, e, şu anda da Elazığ Belediyesi tarafından yürüyüş yolları, e, büfeler, kamelyalar, oturma alanları, çevre düzenlemesi yapıyoruz.
Çevre düzenlemesi yapılıyor.
Yani kısacası biz bunu fırsata çevirdik. Yani öğrencilerimizin orada olmaması bu inşaat alan anlamında. Şu anda bizim kampüsümüz, yüksekokulumuz öğrenciyi öğrenci için hazır vaziyette.
Evet, o zaman Eylül'de inşallah öğrencilerinize de kavuşursunuz.
Bek. Evet, inşallah. İnşallah dört gözle bekliyoruz.
Ben size şunu sormuş olayım. Nasıl bir yüksek okul bekliyor öğrencilerimizi?
Evet. E, sosyal donatlarıyla, altyapısıyla, e, ulaşımıyla, e, çevre düzenlemesiyle, e, donanımlı hocalarıyla e, bütün öğrencilerimizi dört gözle bekliyoruz.
Peki hedefiniz nedir hocam bundan sonraki süreçte? Başka bölümler açmayı planlıyor musunuz?
Tabii, tabii. Bizim bizim hedefimiz e, oradaki öğrenci sayımızı e, beş yüze çıkarmak. Şu anda iki yüz civarında öğrencimiz var. E, bunun içinde hani YÖK'e başvurduğumuz e, popüler e, programlardan e, birkaç tane programımız var.
Lütfen hocam.
E, bunlarla ilgili e, henüz e, sonuçlanmayan, hani biz başvurularımızı yaptık. E, web tasarım ve kodlama, e, bilişim güvenliği e, gibi programlar.
Hı hı.
E, yine hani bunu ek olarak başka bir program üzerinde de çalışmaktayız.
Evet.
Yani, İnşallah bu, bu programlarımızı açacağız. Bir de şunu ekleyeyim.
Lütfen.
Halihazırda raylı sistemler işletmecilik programımız var. Fakat bununla ilgili de hani bu yıla yetişmedi. Fakat önümüzdeki yıl oraya da öğrenci alımı için çalışmalarımız devam etmekte.
Evet hocam.
Hı.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Ben teşekkür ederim. Bütün öğrencilerimizi, bütün öğrenciler, tercih yapacak bütün öğrenciler rahat bir şekilde Baskil Meslek Yüksekokulu'nu tercih edebilirler. Orada çok güzel imkanlarımız var. Çok güzel bir kampüsümüz mevcut. Merkeze sadece yirmi üç dakika uzakta. Öğrencilerimizin çoğu ilçede kalmakta fakat merkeze de gidip gelen öğrencilerimiz var. Öğrencilerimizi bekleriz inşallah.
Evet, çok güzel bir e, ilçe diyebiliriz.
Evet, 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 evet.
Sakin, huzurlu. E, İnşallah öğrencilerimiz bu dönem sizleri daha fazla tercih ederler. E, teşekkür ederiz efendim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki sizi tanıdık. Okulunuzu tanıttınız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür, ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Tercihim Fırat programının sonuna geldik. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.